Merhaba, ben Orhan Yıldız. Ee, bu videoda sizlere Excel'deki grafiklerden bahsedeceğim. Ee, öncelikle e, bir grafik oluşturabilmek için elimizde bir tablomuzun olması gerekiyor. Ve bu tablodaki e, veri alanlarının sayısına bağlı olarak da e, grafik oluşturabileceğimiz grafik çeşitleri e, değişmektedir. E, bu nedenle e, kullanacağımız grafiğin ne amaçla kullanıldığını mutlaka bilmemiz lazım. Oluşturmak istediğimiz grafik modelinin ne amaçla kullanılıyor, e, bu tabloya uygun mudur, değil midir? E, bunu bilmemiz lazım. Öncelikle e, bu tarz e, iki ve daha fazla değer alanına sahip olan e, tablolar için en ideal grafik e, sütun ya da çubuk grafiği gibi görünüyor. Zaten Excel'in e, standart grafik türü de sütun grafiğidir. E, yeni bir grafik oluşturmak için öncelikle tablo seçili hale getirilir. Sonra ekle sekmesinde grafikler bölümünde e, işte sütun grafiği, çizgi grafiği, pasta, çubuk, alan, dağıtım ya da diğer grafikler başlığında e, değişik grafik modelleri e, yer alıyor. E, az önce de söylediğim gibi standart grafik modelimiz sütun grafiği. Bu tabloya da uyuyor. E, dolayısıyla bir sütun grafiği oluşturalım öncelikle. E, sütun grafiğine tıkladığımız zaman sütunun altında da e, alt türler yer alıyor. Örneğin iki boyutlu sütun grafiği modelleri, üç boyutlu sütun grafiği modelleri, silindir e, sütun grafiği modelleri, koni ve piramit sütun grafiği modellerini görebiliyoruz. Ben e, buradaki örneğimde üç boyutlu bir sütun grafiği oluşturmak istiyorum. Şu şekilde e, tıkladığım anda seçili olan alana bağlı olarak e, bir sütun grafiği oluşturuldu. E, grafiğim şu an seçili durumda ve e, ekranın üst tarafına baktığınız zaman grafik araçları başlığı altında tasarım, düzen ve biçim olmak üzere üç tane sekme açıldı. E, bu sekmeden e, grafikle ilgili çeşitli ayarlamaları yapacağız. Öncelikle e, burada grafiğimiz seçili durumdayken e, tasarım sekmesine geliyorum. Tasarım sekmesinde neler var? Bunlardan bir bahsedelim. E, şimdi tasarım sekmesinde ilk olarak bilmemiz gereken grafik türünü değiştir nesnesi var. Tıkladığımız anda grafik türünü değiştir penceresi karşımıza gelir. Buradan grafik türlerinden e, grafik türümüzü istediğimiz başka bir modele dönüştürebiliriz. E, mesela bir değişiklik olması için ben buradan silindir, kümelenmiş silindir modelini seçiyorum. Tamamlıyorum. Bakın silindir modeline dönüştü. E, tekrar üç boyutlu sütuna geri dönüyorum. üç B kümelenmiş sütun.
Tekrar çevirdim. Sonra e, hemen yan tarafında şablon olarak kaydet var. Bu grafiği kendi isteğimize göre düzenledikten sonra bunu bir grafik şablonu olarak kaydedebiliriz. Ve e, başka grafiklerde de bu şablonu kullanabiliriz. E, satır sütun değiştir düğmesi var. Bu işimize yarayacak olan seçeneklerden bir tanesi. Tıkladığınız anda şu an bizim grafiğimizde yıllar birbiriyle kıyaslanıyor. Yani iki bin on dokuz yılı ile e, iki bin on sekiz yılı birbiriyle kıyaslanıyor her ürün bazında. Satır sütun değiştir dediğimiz zaman ise bu sefer yıl bazında e, ürünler birbiriyle e, kıyaslanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. E, hemen yan tarafında grafik düzenleri bölümü var. E, grafik düzenleri bölümünde de e, daha önceden e, oluşturulmuş olan grafik düzenleri yer alıyor. Nedir bu düzenler? İşte grafiğin başlığı üstte yer alsın. Gösterge e, grafiğin altında yer alsın. İşte grafiğin çubukların üzerinde değerler görünsün. E, arka taraftaki e, eksen çizgileri daha sık olsun ya da daha seyrek olsun ya da hiç görünmesin gibi e, burada değişik modeller mevcut. Bu modellerden eğer bize uyan varsa kullandığımız grafik türü için bunları deneyerek görebiliriz. Mesela bir tanesini deneyelim. E, ben şu dördüncü sıradaki grafik e, düzenine tıklıyorum. E, bakın bu grafik düzeninde ne değişti? İşte e, gösterge ekranın altına alındı. E, sütunların üzerinde de değerleri gösteriliyor. Kullanabileceğim bir grafik düzeni mesela bu. Hemen yan tarafına geldiğimiz zaman grafik stilleri bölümünde e, değişik renk tonlamalarıyla da e, grafiği oluşturabiliriz. Şöyle tıkladığımız zaman bir sürü alt stil mevcut. Bunları kullanabiliriz. E, ya da kendi stilimizde de devam edebiliriz. Mesela şu şekilde bakın, gri tonlamalı bir e, sütun grafiği olabilir. Mavi tonlamalı, e, bordo tonlamalı, yeşil tonlamalı gibi değiştirebiliriz. Ya da bu şekilde renkli görünmesi göze daha hoş geliyor. Bunda kalsın. Hemen son olarak bu tasarım sekmesinde grafiği taşı var. Grafiği taşı komutunu vererek grafiğimizi yeni bir sayfaya daha büyük bir grafik şeklinde taşıyabiliriz. Ben yeni sayfayı seçtim. Sayfa adını istediğim gibi belirleyebilirim. Şu an için aynen bıraktım. Tamam dediğimde bakın benim grafiğim alt tarafa e, yeni bir sayfaya daha büyük bir grafik modeli olarak taşındı. E, dolayısıyla daha hoş görünüyor olacaktır. Hemen e, bir diğer e, sekmemiz düzen sekmesi. E, düzen sekmesinde de e, Grafik alanında nereyi seçersek orayla ilgili ayarlamaları yapabiliyoruz. Grafik düzenleme ayarlarını, biçimlendirme ayarlarını. Mesela ben şu an e, bu bölgeyi seçtim. Burası çizim alanı olarak geçiyor. Bunu nereden görebiliyoruz? Şöyle düzen sekmesindeyken sol üst köşede seçili olan alanın adı e, geliyor. E, biçim seçimine tıklayıp hemen altından e, burayı istediğim gibi ben ayarlamasını yapabilirim. İşte dolgu, gradyan şeklinde ayarlamasını yapabilirim. Hemen bir tanesini uygulayayım. Ya da şöyle dışarı bir yere tıkladığımızda burası grafik alanı diye geçiyor. Mesela ben grafik alanımı e, bir e, gradyan uygulayayım. Ya da bir desen vereyim daha kısa yoldan. E, resim veya dokudan bir doku modeli belirleyelim. Buna uygun olarak şöyle bakın bir doku seçtim. Grafik alanım e, bir dokuyla dolduruldu. Mesela ben burada e, şu en uzun grafikte en uzun e, bölümü seçtim. Seriyi seçtim. Bu seriyi de istersem e, elbise serisi burası. E, biçim seçiminden buranın da dolgusunu gene değiştireyim. E, düz dolgu verebilirim. Resim verebilirim. Gradyan verebilirim. Mesela bu sefer de bir resim seçelim. Bilgisayarın örnek resimlerinden bir resim kullanalım. Var mı? Resimlerim boş görünüyor. Şu an resimlerde hazır bir resmim yok. O nedenle resim yerine bir gradyan ayarlayalım. Buradan bir gradyan modeli seçiyorum. Şöyle bakın, kapat dediğimde buradaki seriye e, gradyanım uygulanmış oldu. Bu şekilde grafik alanı üzerinde nereyi seçerseniz orayı biçimlendirebilirsiniz. Mesela gene göstergeyi seçtim. Bakın gösterge biçim seçiminden işte göstergenin yerini ayarlayabilirim. Göstergenin e, dolgu rengini ayarlayabilirim. Mesela arka plan rengi şöyle grimsi bir renk olsun. Görmüş olduğunuz gibi burayı da renklendirmiş oldum. Bir başka gene grafiğin üzerine e, resim ekleyebilirim. E, şekil ekleyebilirim.
Şu şekilde şekiller eklenebilir. Metin kutusuyla çeşitli yerlerine bilgi amaçlı eklemeler yapılabilir. Ya da işte buradaki etiketler bölümünde grafik başlığı varsa grafiğin üstünde yer alsın diye ayarlıyorum mesela. Eksen başlığı varsa işte birincil yatay eksen, eksen başlığı, dikey eksen, dikey başlık diye bu şekilde ayarladım. İşte gösterge yerini ayarladım. Veri etiketlerinde göstersin ya da göstermesin. Bakın sütunların üzerinde değerler yazıyordu, gitti şu an. Tekrar göster diyorum, geldi. Ya da veri tablosu grafiğin altında görünsün mü, görünmesin mi, bunu ayarlıyoruz. Veri tablosunu göster diyorum. Tabii göster deyince grafiğimiz biraz ufalacaktır. Ee, ama bazı durumlarda tabii ki bu da tercih edilebilir. Ben şu an için bunu yok seçerek tekrar kaldırıyorum. Eksenler bölümünde e, eksenleri e, ekleyip kaldırabiliyorum. Birincil yatay eksen, e, şu şekilde dikey eksen koyalım. Mesela bir tane gelmedi bir daha. Ekseni binler cinsinden gösteriyor. Ekseni etiketsiz gösterdiğimizde bakın yatay eksen etiketleri kaldırıldı. Varsayılan ekseni göster diyorum. Kılavuz çizgilerine geliyorum. Birincil kılavuz çizgileri arka plana. Yine ikincil kılavuz çizgileri daha sık olması için ekleyebiliriz. Ya da bir daha tıkladığımızda ikincili kaldırabiliriz. Birincili göstersin. Dikey kılavuz çizgilerini göstersin. Birincilleri. Üç tane ekledi bakın. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bir de arka plan kısmı var. Arka plan kısmından da e, seçili olan alanlara göre e, ayarlamalarımızı yapıyoruz. İşte grafik duvarını göster, grafik tavanını göster, üç boyutlu göster gibi seçenekler mevcut. E, son sekmemizde de yine grafik üzerinde e, metinsel alanların e, ayarlamalarını yapıyoruz. Mesela grafik başlığı işte şöyle e, mavi bir çerçeve içerisinde, beyaz çerçeve içerisinde mavi zeminde görünsün. İşte eksen başlığı şöyle görünsün. Yatay eksen başlığı işte o da başka bir renk görünsün gibi bu şekilde ayarlayabiliriz. Ya da şuradan veri serilerini seçerek bunları ayarlayabiliriz. Ee, şu şekilde bir grafik alanı seçtiysem oranı, orayı gene bu şekilde e, stil verebilirim. Göstergeyi seçtim mesela. Göstergenin bu şekilde stilini uygulayabilirim. Bunun alt ayarlarını da buradan yapabiliriz. Gene yazılarımızı istersek e, bu şekilde WordArt şeklinde e, gösterebiliriz. Mesela grafik şeklimizi, başlığımızı WordArt'a dönüştürdük. Ama tabii burada stilde olduğu için şu an görünmüyor. Şu şekilde bakın. Grafik başlığımızı WordArt stiliyle de dönüştürmüş olduk. Bu şekilde grafiklerimizle ilgili gerekli ayarlamaları e, gerçekleştirebiliriz. E, grafiklerle ilgili söyleyebileceğimiz başka e, neler var? Hemen onlara bir bakalım. Ben tekrar tablomun olduğu e, sayfaya geri dönüyorum. E, burada mesela ben e, sadece iki bin on dokuz yılına ait bir grafik oluşturmak istiyorum. Genelde bu şekilde tek bir değer alanı içeren grafikleri oluştururken e, pasta grafiğini tercih ederiz. E, daha göze hoş ve anlamlı gösterecektir. E, tabii e, sadece iki bin on dokuz yılını seçip e, pasta grafiği oluştur dersek çok anlamlı bir pasta grafiği ortaya e, çıkmayacaktır. E, neyin ne olduğunun, hangi rengin neyi ifade ettiğini de e, bilebilmemiz için e, buradaki ürünleri de e, seçmem gerekiyor. Ürünleri seçtim. C T R L'ye basılı tutarak iki bin on dokuz e, yılını da seçtim. Pasta grafiğine tıklıyorum ve şuradan üç boyutlu pastayı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi renkler ne anlama geliyorsa e, burada bize gösteriliyor. Gene aynı tasarım sekmesinde e, çeşitli e, bu sefer e, pasta grafiği ile ilgili e, değişik düzenler karşımıza geldi. E, mesela nedir? İşte grafik başlığı, gösterge ve yüzdeler üzerinde görünsün diyor. Bu düzeni seçtim. Bakın yüzdeler geldi.
Ee, sonra satır sütun yer değiştir derseniz bu tabii çok anlamlı bir model olmuyor pasta için. O yüzden tekrar eski haline geri çeviriyorum. E, grafiğimizde taşı diyerek ya da çeşitli bir renk tonuna ait pasta grafiğine de dönüştürebiliriz. E, bu tarz pasta grafiklerinde genelde şunu da çok görürsünüz. Mesela bu en büyük dilimi pastadan ayrı gösterirler. Bunu nasıl yaparız? Bunu da şu şekilde yapıyoruz. En büyük dilime bir kere tıkladım. Tabii şu an bütün veri serileri seçildi. En büyük dilime ikinci bir kere daha tıklıyorum belli bir aradan sonra. Sonra en büyük dilimi biraz geriye doğru çekiyorum. Bakın pastadan ayrıldı. Bu şekilde de görünmesini sağlayabiliriz. Ya da bu şekilde hoşumuza gitmediyse en büyük dilimi tutup tekrar merkeze doğru sürüklediğimiz zaman grafik e, tekrar birleşecektir. Birleşik olarak görünecektir. Yine düzen sekmesine bakarsak da e, pasta grafiğine e, modeline uygun e, düzen ayarlamaları aktif halde görünecektir. E, birçoğu bakın burada pasif. Bunlar sütun grafiğinde e, çoğu aktif haldeydi. Ama pasta grafiğinde çoğu pasif hale geçti. İşte mesela grafik başlığı görünsün mü? Görünmesin. Ya da görünsün. İşte gösterge nerede yer alsın? Grafiğin altında yer alsın. Göstergeyi altta göster. Tabii başlığın yeri grafiğin üzerine çıktığı için biraz kaydırayım. Sonra e, veri etiketleri, mesela veri etiketleri nerede görünsün? İçte, ortada, sonda, dışarıda gibi seçenekler burada mevcut. Bunları ayarlayabiliriz. Ee, başka istediğimiz buradan gene renk değişikliklerini buradaki dilimler içinde yapmamız mümkün. Mesela ben en büyük dilimi seçtim. Biçim seçimine geldim. Dolguya geliyorum. Buradan ee, bir doku seçeyim. Doku düğmesinden şöyle mor renkli bir dokuyu seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde grafiklerimizi e, düzenleyebiliriz. Yine bunu ayrı bir sayfaya yerleştirmek istersek de tasarım sekmesinden grafiği taşı komutuyla gerçekleştirebiliriz. Biçim sekmesinden de gene biçimsel ayarlamaları hem şeklimizle ilgili hem de yazımızla ilgili ayarlayabiliriz. Mesela başlığı gene e, bir gradient, e, WordArt haline dönüştürdüm. Yine grafik alanını, rengini değiştirebilirim buradan. Mesela şu şekilde görünebilir.
Burada şu şekilde kabartma modelleri, e, sadece renk gibi çeşitli modeller mevcut. Bunlardan grafiğimize uygun olanını seçip grafiğimizi daha ilgi çekici hale getirebiliriz. Evet, e, diğer grafik türlerinden tek tek bahsetmeyeceğim. Genelde en çok kullanılan e, grafik modeli sütun ve pasta olduğu için e, bu modellerden bahsettim bu videoda. E, grafiklerle ilgili şimdilik söyleyebileceklerimiz bunlar. E, bir başka videoda görüşmek üzere.